Ben Geçit Mahalle Muhtarı Ali Kılınç. Arazi yollarımız şu anda yapılmaktadır. Belediye başkanımıza bu çalışmalardan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimiz de bu anlamda yollarımız yapımından gayet memnunlar. Bundan sonraki süreçte kendilerine bol kazançlar diliyorum.
Belediye Başkanımız Sayın Halil Öztürk'ün talimatıyla planlı çalışmalarımız dahilinde arazi yollarının tadilatını yapmaktayız. Geçit köyüne geldik. Yaptığımız incelemelerde yaklaşık 3-4 kilometrelik bir arazi yolunun sıkıntılı olduğunu tespit ettik. Yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda mahallemiz tozdan kurtulacak. Üreticilerimiz de bahçelerine daha konforlu bir şekilde ulaşımını sağlayacaklardır. Mahallemize hayırlı olmasını dileriz.
Bu hizmetin yapılması gerçekten güzel bir şey. Yollarımız bahçe, özellikle bahçe aralarında yapılması daha güzel bir şey. Çünkü çamurdan, tozdan giderilmesi ziraatla uğraşan insanların, buraya gelip insanların bir nebze olsun sıkıntısını gidermiş oldu. Bundan dolayı çok mutluyuz. Allah razı olsun. Yapanlardan, belediye başkanımızdan, çalışanlardan, işçilerinden hepinizden Allah razı olsun.